Birleşmiş Milletler, Yemen'in başkenti Sana'daki taziye merasimine düzenlenen ve yüz kırktan fazla kişinin ölümüne neden olan hava saldırısı ile ilgili bağımsız uluslararası bir soruşturma açılması çağrısında bulundu. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon ilk bulguların bu saldırının Suudi Arabistan öncülüğündeki koalisyon güçlerince yapıldığını gösterdiğini söyledi.
Saturday's funeral bombing,
Cumartesi günü cenaze törenine düzenlenen hava saldırısı sivillere hedef alan acımasız bir saldırıydı ve uluslararası insani hukukun zalimce ihlal edilmesiydi.
reports from the site
Saldırının yapıldığı bölgedeki ilk incelemeler bunun da koalisyon güçleri tarafından düzenlenmiş bir saldırı olduğunu gösteriyor.
ring hollow, <clears throat> given the pattern of
Taraflar bu savaşın sis perdesinin arkasına saklanamaz.
not hide behind the fog of this war.
Sana'da taziye merasiminin olduğu binaya cumartesi günü yapılan hava saldırısında beş yüzden fazla kişi de yaralanmıştı. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Zeyd Raed El Hüseyin, Mart iki bin on beşten bu yana Yemen'de en az dört bin yüz yirmi beş sivilin hayatını kaybettiğini, yedi bin iki yüz yedi sivilin de yaralandığını belirtti.